Türkiye'nin kanalı Kanal D iddialı yapımlara imza atmaya devam ediyor. Hande Doğandemir, Serkan Çayoğlu, Zafer Algöz, Zeynep Eronat, Yonca Evcimik ve Berk Hakman gibi ünlü oyuncuların yer aldığı Hayatımın Aşkı adlı dizi de ekranların vazgeçilmezi olacak.
Sevgili Kanal D izleyicileri, bu diziyi izleyince nane şekeri yemiş gibi ferahlayacaksınız. Biz buna eminiz. Çok sevgiler.
Sevgili Kanal D izleyicileri, çok yakında hayatımın aşkıyla huzurlarınızdayız. Herkese sevgiler, selamlar.
Hayatımın Aşkı'nın oyuncularıyla çok özel röportajlar gerçekleştirdik. Sohbetlere geçmeden önce dizinin hikayesine bir değinelim. Gökçe Şenkal 30 yaşında henüz evlenmemiş bir güzel. Hayatının aşkını bulmak için çıktığı macerada zengin ama aşkı ararken hep hüsranla karşılaşmış olan Demir'le yolları kesişiyor.
Güzel bir şeyler yapmaya çalışıyoruz sayın izleyiciler. İnşallah beğenirsiniz. Bakalım biz samimi bir şey yapmaya çalışıyoruz. İnşallah seversiniz. Biz de çok mutlu oluruz. İyi seyirler.
Hayatımın Aşkını mutlaka izleyin. Siz de belki hayatınızın aşkını bulabilirsiniz.
İlk olarak Hande Doğandemir'le Serkan Çayoğlu'nun duygularını alalım.
Hayatımın Aşkı bir romantik komedi, komedisi daha ön planda olan. Ben Gökçe adında bir karakteri canlandırıyorum. Gökçe 30 yaşında bir reklam ajansında çalışıyor, junior yazar. Ve patronu Demir var hayatında. Ben okuduğumda karakterle çok eğlendim, çok güldüm okurken ona. O yüzden oynaması da keyifli olacak.
Yakışıklı oyuncudan da canlandırdığı karakteri bir öğrenelim.
Ailesinden de büyük ilgi görmüş, iyi yetiştirilmiş. Annesi babasıyla arası çok iyi. Annesi çok disiplinli bir kadın. Bu da Demir'e yansımış. Demir de iş hayatında çok disiplinli.
Demir'in aşk hayatı ise pek iyi geçmemiş.
Aşk hayatında yani çok mutsuz olmuş. Yani önceki ilişkilerinde. O yüzden kızlara karşı aslında biraz kapalı.
Ön yargılı galiba birazcık.
Ön yargılı, evet. Ön yargılı ve daha mesafeli diyelim.
Hande Doğandemir'le Serkan Çayoğlu Kanal D'de olmaktan dolayı son derece mutlu.
Benim Kanal D'yle zaten uzunca bir geçmişim var. <laughs> Darısı bunun başına bakalım.
Benim de önceden bir işim vardı Kanal D'de. Çok önemli ve güzel bir kanal. O yüzden çok heyecanlıyız.
Evet, biz yakında çekimlere başlıyoruz. Umarım siz de çok seveceksiniz. Teşekkür ederiz.
Senle gönlümün yerleşim yeri dünya değil aşk İstan.
İki usta isim Zafer Algöz ve Zeynep Eronat'la birlikteyiz şimdi de.
Ben dizide bir aile babasıyım, diş doktoruyum. Sevgili eşimle beraber.
Eski eş.
Eski eşim.
Çok hatırlatıyor, eski eş diyor.
Tabii. Yani çocuklarımız var. Hepsi birbirinden enteresan.
Evet.
Güzel bir komedi örgüsü.
İnşallah birlikte çok eğleneceğiz. Nerede eğlenecektir diye umut ediyorum.
Zeynep Eronat hoş bir temennide bulunuyor.
Umarım herkes bu diziyi izledikten sonra hayatının aşkını bulur.
Oo, güzel söyledi efendim.
Tabii bizler de inşallah. <laughs>
Siz efendim? Aynı dilekte Siz buldunuz zaten.
Vallahi çok güzel bir dilekte bulundunuz Zeynep'ciğim, sağ olsun. Tabii ki yani biz artık yaşı kemale ermiş insanlar olarak <laughs> ama yine de aşk güzel bir şeydir yani. Kanal D Türkiye'nin en prestijli kanallarından. O yüzden Kanal D'de oynamak hakikaten çok güzel bir şey olacak. Umut
Berk Hakman'ın rolünü de kendisinden bir dinleyelim.
Kaan biraz bohem yaşayan bir çocuk. Motosiklet kullanan, aynı zamanda kafe, restoran sahibi. Hani şey olarak iyi bir pozisyonda. Okul falan bitirmiş ama hani kendisi böyle bir yaşamı seçmiş.
Daha önce hiç motosiklet kullanmamış Berk Hakman.
Derslere başladım. Onların yoğunluğunu biraz arttıracağız. Bakalım, şimdi yeni yeni başlıyorum ben de. Zaten ilk bölümlerde o kadar ağır şeyler falan yok.
Hande Doğandemir yani Hayatımın Aşkı'ndaki adıyla Gökçe Şenkal'ın teyzesini oynayan Yonca Evcimik'in mesajıyla haberimizi noktalıyoruz.
Aman çok beklentiye girmeyin yani, neticede Yonca Evcimik'i oynuyorum. <laughs> Çatlak bir kadın biliyorsunuz kendisi de, bakalım becerebilecek miyim onun gibi olmayı. Şaka bir yana gerçekten kendim oynuyorum aslında. Sevgili Kanal D izleyicileri, şahane bir dizi geliyor size. Hayatımın Aşkı. Siz de kendinizden parça bulacaksınız eminim. Ben de oradayım. Görüşmek üzere.
Hadi sen de söyle aşka gel de böyle deli delice. Ateşin içinde yanmıyorsa sevda neyime?